Günaydınlar herkese, BÜYAK YouTube kanalına hoş geldiniz.
Bugün çekim günümüz. Bugün sizin için vloglamak istedik. O zaman hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Şimdi kahvaltı yapıyoruz. Börekler yeniliyor. <laughs> Yemekler yendi mi?
Yedik, doyduk. Şimdi güneye iniyoruz. Hadi gelin.
Evet, Ayşe ile buluşacağız. Halil'i bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar! <laughs>
Hadi canım.
Halil bir porsiyon daha yiyor. Geldin mi paşam? Doydun mu?
Doydum.
<laughs> Şimdi güne iniyoruz. <laughs> İki geldi, iki gözümüzün çiçeği. <laughs> Günaydın.
Merhabalar. Günaydın.
Ayşe, bugün ne yapıyoruz? Bir de senden dinleyelim.
Bugün video çekim günü. Siz anlattınız mı?
Birazcık.
Ha, bir de ben anlatayım. Bugün video çekim günü. P R takımı olarak bir de acil olarak işte buluşuyoruz. Bunun dışında bir sürü video çekeceğiz. TikTok çekeceğiz. YouTube kanalımıza da videolar çekeceğiz. Bakalım hem eğleneceğiz hem de içerikleri depolayacağız. Öyle güne yayınlıyoruz.
Bu arada kanala abone olmayı, beğenmeyi ve
Abone olmadıysanız olun artık. Lütfen.
Şimdi de Petekler'deyiz. Aslında yokuş inerken hep denizi görüyoruz ama buranın da geceleri özellikle zevki bir ayrı oluyor. Böyleden devam ediyoruz şimdi.
Şimdi Güney Meydan'a indik. Çarşıya geçip biraz çalışacağız.
Yine güne. Evet arkadaşlar, şimdi çarşıya geldik. Eren geldi.
Hoş geldin Eren.
Hoş buldum.
İçeride oturuyoruz. Dışarısı çok sıcaktı.
Biz çalışmaya devam.
Aynen öyle.
Şimdi tripod denemesi yapıyoruz. Bayağı iyi. <laughs> Bir de Eren'e döndürelim.
Poz vermeler.
<laughs>
Ayça makyaj yapıyor.
Çok yavaş.
Eren Bey. Bu şey oluyor mu? Böyle böyle mesela yukarı doğru kalkıyor.
Ne? Yukarı doğru mu?
Çıkmadı. Abi bakın böyle eğim falan da veriliyor. Efsane.
Evet, acil ekibi toplanmaya başladı yavaş yavaş. Gelenler.
Adil ekibi kameraya el sallayın.
Kamera, vlog. <laughs> Halil hala çalışıyor. Bitmedi çalışmaları.
Tabii ki.
Moderatör olmak zor.
Aynen öyle.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi çıktık. Biraz yorulduk çalışmaktan. Kahve içmeye gidiyoruz.
Ufak bir kahve molası.
Evet. Bir, bir saatte içeceğiz geleceğiz.
Büyük ekibin devamı geldi. Hadi gelin. Arkadaşlar geri kalın.
Hem merdivenden inecek miydik?
Evet.
Merhaba.
<laughs>
Selamlar.
Şimdi de video çekeceğimiz yerleri böyle biraz kararlaştırmaya çıktık. Şöyle biraz etrafı gezeceğiz. Bu arada burası da manzara. O meşhur manzara burası. Gelin birlikte video çekeceğimiz yere gidelim.
Hadi gidelim.
Burada genel olarak bu arada yer bulmak çok zor oluyor. Bu banklar hep dolu oluyor. Çünkü manzarası gerçekten çok güzel.
Video çekeceğimiz yere geldik. Buraya karar verdik.
Geldik.
Güzel çimlerin orada.
Evet. Başka videolarımız da başka yerlerde olacak tabii ki de.
Ee, şimdi aynen öyle. Bugün bayağı bir video çekeceğiz. Ee, şimdi de acil ekibini bekliyoruz. Onlar da gelsinler. Videolarımıza başlayacağız.
Evet. Çarşıya geçiyoruz tekrardan.
Hadi geçelim.
Bana o çok tuhaf geliyor Sude.
Yoğun bir tartışma dönüyor. Üyelik ekleri olmalı mı olmamalı mı?
Bizim, bizim benim ikiz bir arkadaşım vardı, tamam mı? İkizler böyle yapıyor. Anne ne yaptı? Baba nerede? Kimin anası, kimin babası?
Bir, diğeri daha çok.
Skandal.
Bitirdik mi?
Planlamalar bitti. Plana sadık kalın.
O zaman, o zaman video çektiğimiz yerde görüşürüz.
Peki tam birde bitirme.
Tamam, dur.
İşte arkadaşlar video çekeceğimiz yere geldik.
Tamam.
Birazdan çekmeye başlayacağız. Tamam.
Sen de direkt e, burada oyunu tanıtırken öyle aç yani, anladın mı?
Tamam.
O hararetli şekilde
Okey.
Buna, buna, harbiden buna gerginlik ya.
anlatıyor.
Gel geri koyunca yapalım bence.
Tamam okey.
Benim, ben, benim var ya her videoya kafam gelecek.
Nasıl hararet?
Doruk beraber şöyle çıkalım seninle.
Alışık değiller herhalde video çekmeye.
Merhaba. Kamera, merhaba.
Aa.
Ne kadar bekliyoruz? Sigara yakacağım.
Toparlanma bekleniyor hala.
Gelmeyen arkadaşlarımızı bekliyoruz. Çok heyecanlıyım.
Kapat, kapat. Gözükmesin. <laughs> Şimdi ilk videomuzun konusu anlatılıyor.
Eren sana da bravo Eren.
Halil anlatacak.
Esin'le Nihan'a da bravo o zaman.
Ama onlara da bir sonraki videoda.
Aa. Bravo Ayşe.
Ayşe.
Şimdi anlatıyorum.
Dinleyelim arkadaşım.
Son zamanlarda meşhur olan Yağız Poyraz oyununu oynayacağız. Bilgi oyunu olacak.
Şaka mı?
Kimi bekliyoruz?
Mertsu ve Güvensu.
Mert ve Güvensu.
<laughs>
Ve Vizo.
Ya!
Bizo.
Ziko.
Islak kızları.
Bu arada bunu alabilirsin. Şimdi ilk videomuzu bitirdik. Diğer videomuzu çekmek için gidiyoruz.
İlk video nasıldı? Kısa.
İlk video çok iyiydi, çok eğlenceliydi. Onu da izlersiniz yani şimdi spoiler vermeyeyim.
Evet Enes, sorular nasıldı? Enes'e bir soralım.
Sorular efsaneydi ama çok şey oldum ya, heyecanlandım ben. <laughs> Heyecanlandım ya valla. Ama iyiydi, elinize sağlık.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi diğer videomuz için yer bakmaya gidiyoruz.
Evet. Bakalım hangi hangi merdivende çekeceğiz videomuzu.
Bugün şenlik havası var.
Hayır gözükmüyorsun. Heh.
Burası çok
Temel itemimiz. Yeri belirledik.
Aa, daha iyi oldu şu anda.
Şimdi acil karşılamaya gidiyoruz. Ayşe.
Evet, acil ekibini karşılayacağız. Yeni videomuzu da burada çekeceğiz. Şöyle burayı da gösterelim.
Evet. Burası gölge diye burayı kararlaştırdık. <laughs> Halil.
Aman aman.
Nihan kaldı.
Versene mi?
Tripod ayarlamaları yapılıyor.
Zaten sen drive'a koyunca sileriz yani. Sıkıntı Allah.
Acil geldi buraya.
Bir de mesela bende şey var. Düz durduğunu gösteriyor bak. Şey var. E, ne denir? Niye durmuyor lan? Maş.
Evet, şimdi videomuzu bitirdik.
Şey olacak. Kampüs celebrity olacak.
Herkes yukarı manzara kısmına çıkıyor. Ve şimdi son bir videomuz daha kaldı. Onu da çekip devam edeceğiz yine.
Kızıl mı benim saçım?
Evet arkadaşlar, acayip güzel bir videoydu.
Aa, kızıl ben kızıl anladım.
Ee, bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. <laughs>
Aynen canım kızı.
<laughs> YouTube adam dur artık.
Evet, her videomuzu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Ben her yerde araya giriyorum. Öyle, o şekilde.
Halil üzülüyor siz beğenmeyince.
Gerçekten çok evet emek var bunun üzerinde. Mesela geçen gün altı saat çalıştık bunun için. Ve çıktığımızda gerçekten hepimiz öyleydik. Ee, o şekilde.
Esin, vlogumuza Joker'i alabilir miyiz?
Merhaba. Aynen, aynen hemen.
Ben de merak ediyorum.
Joker'i Joker var kampüsümüzde.
Hayır Joker değil, Joker değil. Bir git bak Allah aşkına.
Eşyalar. Ee, vlogumuz devam ediyor. Zülal'le birlikte bir video çekeceğiz. Sizin için faydalı olacağını düşündüğümüz bir <laughs> Sizin için faydalı olduğunu olacağını düşündüğümüz video olacak. Konusunda videoyu izleyerek öğrenebilirsiniz. Umarım izlemenize hiç gerek kalmaz ama yine de faydalı bir vlog. Çünkü hani düşünülmesi gerekiyor.
Evet.
Şimdi oraya gidiyoruz.
Evet. Güney'i de kısa bir gösterelim. Bugün oyun kulübünün etkinliği var. Yine çok canlı Güney. Biz ama aşağı iniyoruz. Videomuz için sessiz sakin bir yer bulmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, şimdi o videoyu bitirdik.
O video bitti.
Evet.
Ve biz de bittik.
Evet.
Şimdi aşağı gidip ekibe katılacağız.
Uzun bir video oldu.
Evet.
Evet. Şimdi tekrardan güneye iniyoruz.
Bu ekip seneye nerede?
Cannes Film Festivali çünkü artık influencer'ız
Cannes Film Festivali'nde.
In my influenza era.
Biz iyi alıştık vlog çekmeye.
Ben influenza evet biliyorsun.
Bu arada kampüsteki çocuk miktarı. Çocuk ve anime kızı miktarı.
Ay çeksene.
Çok tatlı ya.
Bunları şaka mı?
Acil ikimiz seriniyor.
Isınıyormuş gibi serin.
<laughs> Ne yapacağız şimdi?
Şimdi yemek yiyeceğiz. Ee, yemeğimizi bekliyoruz. Evet, kajunlarımız geldi.
Ne geldi?
Ne yiyorsun? Bugün ne yiyoruz?
Ne yiyorsun?
Bugün kajun yiyoruz arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
Bugün ne yiyeceğiz?
Wow wow wow.
Çarşımızda.
Kajun basketlerimizi yiyoruz. Çünkü aç ayı oynamaz.
Paçayı asla.
Aç P R çalışanız arkadaşlar.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi kampüs röportajlarımıza başladık.
Şimdi kampüsü gezip gördüğümüz insanlara sorular soracağız. Bakalım.
Bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünümüz de bu şekilde geçti. Size de vloglamak istedik. Biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Şimdi arkadaşlarımızla birlikte Güney Kampüs'ten çıkıp e, oturup bir şeyler içeceğiz.
Evet.
E, yani ama videoyu burada kapatıyoruz.
Aslında gün bizim için bitmedi.
Teşekkür ederiz çok. Görüşürüz.
Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı ve beğenmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Bak bir tane palyaço varmış. Herkesi güldürmüş. Sonra bir palyaço bir gün çok kötü bir hastalığa yakalanmış. Doktor demiş ki bir tane palyaço orasını güldürsün. O demiş ki bu palyaço.
Özledik dedi.
Ben ka- ben bile ablaya gittim.
Esin burayı koy. Burası güzel olur.
Modunuzu tam hale.
Yerine gel.
<laughs> Sesli.
Şaka yaptım, şaka yaptım ben.
Hadi.